Nesine TV'den herkese merhabalar. Perşembe bülteninden seçtiğim 3 Dünya Kupası Avrupa elemeleri maçıyla sizlerleyim. İlk maçımız İskoçya-Avusturya mücadelesi. İskoçya'da moraller yerinde, Euro 2020 vizesi aldılar ve yıllar sonra çok uzun bir sürenin ardından büyük bir turnuvaya gitmeye hak kazandılar. Avusturya ise Euro 2020 vizesinin yanında Uluslar Ligi'nde de çok başarılı bir dönem geçirdi. A Ligi'ne yükseldi. Zorlu bir mücadele bekliyorum. Bu mücadelede tercihim 2-3 gol aralığı olacak. İkinci maçımız ise Almanya-İzlanda mücadelesi. İzlanda düşüş sürüyor. Euro 2020 elemelerinde grubumuzda yakından izlemiştik. Bir düşüş dönemine girdiler. Zaten Uluslar Ligi'nde de A grubunda güç kaybettiklerini çok yakından gördük. 6 maçta 0 puanla grubu kapattılar. B Ligi'nin yolunu tuttular. Almanya'nın gollü bir başlangıç yapmasını bekliyorum. Tercihim 3.5 üst. Son maçımız ise Macaristan-Polonya. Macaristan'ı da Uluslar Ligi'nde yakından izledik. Gerçekten iyi bir jenerasyon yakaladılar. İyi gidiyorlar. Euro 2020'ye de katıldılar. Polonya ise her zaman gruplarda iddialı bir ekiptir. Bu grupta İngiltere'de yer alıyor. Macaristan'ın eğer bir şansı olması gerekiyorsa Polonya'dan puan veya puanlar alması gerekecek. Rakibi aslında Polonya gibi gözüküyor. Ben bu mücadelede karşılıklı goller bekliyorum. Herkese kuponlarında bol şans diliyorum.